Tekrar merhabalar. Bu çalışmada Autodesk Inventor Professional 2022 ile bir gemi pervane modeli, basit bir formatta gemi pervane modeli yapacağız. Gördüğünüz gibi pervanenin gövde kısmı, ardı kanatları ve gemiye şuradan monte edilecek ünitesini de birlikte hazırlayalım. Hazırsanız başlayalım. Hemen buradan bir parça çizme projesi alıyoruz. Tools kısmından Document Setting kısmına geliyoruz ve Unit kısmından burayı santimetre, burayı da virgülden sonra iki basamağa dönüştürüyorum. Ardından Sketch diyoruz ve 2D Sketch oluşturuyorum. Ve buradan bir şu ekseni, şu yüzeyi seçiyorum. Hemen buradan şuradan şöyle bir 120 100 santimetre alıyorum. Evet, yukarı doğru 80 santimetre. Evet. Şurayı belki 85 yapabiliriz. Evet. Ardından şuradan bir yay alıyorum. Yalnız şu yüzey kısmına dikkat etmemiz gerekecek. Düz olmasına. Ne demek istediğimi birazdan göstereceğim. Evet. Şurasının düz olmasına dikkat edeceğiz. OK diyorum. Yani şurayı biraz yukarı kaldırayım. Düz olacak kadar. Bak şurada bir düzey düzgünlük elde etmem lazım. Ki elde ettim. Şuradan bir şuraları sonradan yaparız. Evet. Şurayı da birleştiriyorum. Ve finish diyoruz. Hemen bir revolve oluşturuyorum. Şu ev sembolüne tıklayıp şu ekseni seçiyorum. Evet. Şu kısmı bir yumuşatma işlemine tabi tutayım. Şu kısmı. Evet. Şöyle 22 diyelim. Belki 25 diyebiliriz. Evet. Şöyle bir yumuşatma işlemimiz oluşmuş oldu. Hemen bu bizim gövdemiz, gövde kısmımız oluyor. Hemen buradan bir eksen seçiyorum. Ortadan olacak şekilde şu Z planını ve çizim yapacağımı ifade ediyorum. Ardından şu kenarı seçiyorum. Ardından şuradan şöyle Evet, şöyle bir 3 santimetre, 4 santimetre çıkıyorum. Şuradan şöyle, evet, 185 santimetre ilerliyorum. Belki burayı 200 yapabiliriz. Ardından bir 4 santimetre daha yukarı çıkıyorum buradan. Ardından şuradan bir 1.65 ve 1.65 de aşağıya. Ardından şu uçları birleştiriyorum. Şurayı şurayla, şurayı da diğer uçla birleştiriyorum. Ve benim için şu referans çizgisi olan ortadaki çizgiyi siliyorum. Ve finish diyorum. Ardından hemen bir coin alıyorum. Ve Select Axis'ten şu dikey eksenimi seçiyorum. Şimdi şuradan ayarlarımızı yapalım. Yüksekliğimiz çok fazla, dikkat ederseniz 90, 70 diyelim. Şunu yine geçiyor. 60 diyoruz. Evet. 65 yüksekliğimiz. 62 diyoruz. Pitch and height olmasına dikkat edelim. OK diyorum. Şöyle bir şekil oluştu. Dikkat edecek olursanız. Biraz şeyi uzatmamızda fayda var. Şu kanat kısmını. Sağ tıklıyorum. Edit Feature diyorum. Ve şurayı 300 yapalım. Evet, oldu gibi. Tamamdır. OK diyorum. Bir kanat etkisi oluşmuş oldu dikkat edecek olursanız. Şöyle bir ön bir üçleme yapayım, bakayım nasıl olacak bir bakalım. Ondan sonra şöyle 3 tane dersek. Evet, bakın tam şey oluşmuş oldu. Tamam. Şimdi gerekli düzenlemeleri yapalım. Biraz pervaneyi iyice benzetmemiz gerekiyor. Şurayı alıyorum ve şurayı iyice bir yumuşatıyoruz. Pervaneye benzeyecek şekilde. Şurayı 80 yapıyorum.
70 değeri uygun. Belki 50 olsun. Evet. Şurayı da 50 yapıyorum. Şuraya da yine 50 değerini giriyorum. Böyle yuvarlak bir kanat etkisini vermiş oluyorum. Gerekli yumuşatmalarımızı da yapalım. Şöyle yine fillet. Şuradan şurayı 25 diyelim. Çok fazla oldu. 20, 15. Şöyle, şöyle, geri alalım işlemi. Şöyle 12 diyelim. Fillet. Evet, şöyle bir yumuşatma olayımız gerçekleşmiş oldu. Bu şekilde. Şu kenarları da yumuşatmak istiyorum. Kanat kenarlarını. Şunu 3 diyelim. 2 diyelim. Hatta şu parçayı da alalım. 1 diyelim. 1.4 diyelim. OK diyelim. Evet. Şu anda buraları da yumuşatmış olduk. Şöyle bir Visual Styles'tan şurayı seçip şu Visual Styles'ı seçiyorsunuz. Ardından şuradan Shaded kısmını seçtiğimiz zaman modelimiz bakın bu şekilde bir kanada dönüşmüş oldu. Evet. Hemen bunu çoğaltalım. Circular Pattern'den şurası, şuralar, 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 şuralar. Bunları alıyorum. Ve eksen olarak şunu seçiyorum. 3 tane istiyorum. Ve evet. Şu anda dikkat edecek olursanız bu şekilde bir kanadımız oluşmuş oldu. Şuradan Shaded with Edge yapalım. Şu anda kenarlar yumuşatılmış bir pervane kanadımız ne yapmış oldu? Oluşmuş oldu. Ardından şu yüzeyi seçip çizim yapacağımı belirtiyorum ve bir çember, circle alıyorum. 145 ve finish diyorum. Şurayı extrude olarak uzatıyorum. Extrude olarak.
25 santimetre. Ardından şurayı tekrar alıyorum. Seçim yapacağımı belirtiyorum. Ve bu şekilde bir boyuta kadar yine alıyorum. Yine dış hattına kadar, şu sınıra kadar finish. Extrude ediyorum bunu da. Evet, bu şekilde. Burada 35 santimetre olarak alıyorum. Ardından yine buradan çizim yapacağımı belirtiyorum. Şuradan hemen bir çemberimizi alıyoruz ve şöyle bu şekilde 95 santimetrelik bir çap belirliyoruz. Ve şöyle şöyle bir uzatıyorum. Evet, şimdilik böyle kalsın. Kaç santim olsun? Şimdilik 200 santimetre diyelim. Evet. Şimdi ilk aşamamız bu olmuş oldu. İlk aşamamız bir anlamda bitmiş oldu. Şuradan gerekli yumuşatmaları da yapalım. Şu kısımdan mesela 15, 8 diyelim. Şuraya da aynı şeyi uygulayalım. Evet, bu şekilde. Şu kısma da bir yumuşatma yapalım ama biraz küçük bir değer olsun. 2. Şuraları da yumuşatmış olduk. Evet, bu şekilde. Şimdi modelimiz böyle. Hemen buradan bir düzlem tekrar alıyorum. Şöyle üst, dikey kesecek bir düzleme ihtiyacım var. Şuna yani çizim yapacağımı belirtiyorum. Buradan şuradan bir tam şu ortadan şöyle şuradan çıkıyorum ve şu 4 santim yapabiliriz. Evet, 4 santim çıktım. Ardından belki biraz daha iş yapılabilir. 10 santim diyelim. Evet, 10 santim çıktım. Şunu 14 santim yapalım. Evet. 14 santim çıkmış oldum. Hemen bir yay alıyorum. Şöyle bu şekilde. Şöyle. Evet. Şöyle. Ardından şöyle bir yay alıyorum.
Evet, bu şekilde. Belki biraz daha uzak tarafa alabiliriz. Şöyle. Evet, şöyle bir oluşturduk. Şuradan geçişin düzgün olmasına dikkat etmemiz lazım. 35 diyelim. Şu iki tarafın yumuşak geçiş olması lazım. Şu kısmı, şu referans çizgiyi artık siliyorum. Ardından şöyle, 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 şöyle ve şuraya geldim. Aynı hizaya getirmeye dikkat edelim. Evet. Şimdi bunu biraz aşağı almak istiyorum. Evet, şu şekilde. Çünkü şey yapacağım şimdi, yumuşatma yapacağım. Şunu 8 dedim. Ve şöyle bir hareket yaptım. Şurayı da birleştiriyorum. Evet. Şimdi finish diyorum. Ve revolve diyorum. Şu ekseni seçiyorum. Evet, bakın bu şekilde birleştirmiş oldum ama biraz kısa oldu. Hemen şuradan bir edit sketch yapalım. Şunu demek istiyorum. Şunu siliyorum. Şunu biraz uzatmam gerekiyor. Şunu da şu hizaya getirmem gerekiyor. Evet, şimdi birleştiriyorum. Evet, şöyle. Şimdi yeni ölçülendirmelere de bir bakalım. Şurası 176 olsun. Evet. Şurası 418 olsun. Evet, bu şekilde olmuş oldu. Şu yüksekliğimiz 41.3. Evet, finish diyoruz. Hemen bir revolve yapıyorum ve şu ekseni seçiyorum. Şimdi bazı yumuşatmalar yapmamız gerekecek. Şuradan şurayı alıyorum. 85 yapalım. Evet. Bu şekilde bir yumuşatmamız da ne olmuş oldu? Gerçekleşmiş oldu. Şöyle bir modelimize bir bakalım. Şöyle bir Bir şeye dönüşmüş oldu dikkat edecek olursanız. Evet, oldukça işimize yarayacağını düşünüyorum. Projemizi kaydedelim. Gemi pervane model diyoruz ve save diyoruz. Şimdi de bu pervane kısmının gemiye bağlanma parçasını çizelim. Hemen şöyle bir plane alıyoruz. Şöyle şu yandan görelim. Ve şunu göz kararı pervane hizasına kadar getiriyorum. Evet. 280 diyelim. Eksi 280. Şöyle bir şey. Evet. Ve şuradan çizim yapacağımı belirtiyorum. Şöyle. Tam şunun ortasından aldım. Ve şuraya kadar geldim. Hemen bir yay alıyorum. Şöyle. Şöyle bir şey. Biraz aşağıdan çizersek daha iyi olur. Yani şuradan bir başlangıç noktası alalım. Şöyle bir referans noktası olsun. Şuradan şöyle fazla kalın olmayan bir şey yapalım. Ardından şuraya kadar geliyorum. Şöyle bir şey. Evet. Sanırım tamam. Şunu silelim. Hemen bir mirror. Şöyle mirror line bu. Apply done. Evet. Şu mirror line'ı silebilirim şu anda. Şuna ihtiyacım kalmadı. Şuna da ihtiyacım kalmadı. Finish diyorum. Bitirmeden hemen şuradan 3D Sketch'e geçiyorum ve Project to Surface diyorum. Önce curve'ü yani çizgileri belirliyorum. Ardından yüzeyi belirliyorum ve OK diyorum. Evet. Bu yüzey şuraya ne yapmış oldu? Yansımış oldu. Yalnız alt kısımların kullanılmayacağını Inventor'e tanımlıyorum. Evet. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde tanımlamış olduk. Finish diyoruz. Şunu visibility yapabiliriz. Şimdi şuradan şurayı tekrar bir edit sketch yapalım. Ve offset diyorum. Şunu biraz şöyle küçültüyorum.
Şöyle bir küçültüyorum. Ve bunu aşağı taşıyacağım. Move diyorum. Şu parçayı biraz arka kısma doğru taşımak istiyorum. Şöyle. Evet, tam şuraya kadar gelsin. Evet. Done. Şimdi şu kısımları yine kullanmayacağımı Inventor'e belirtiyorum. Ve finish diyoruz. Şimdi hemen loft alıyorum. Şu parçayı aldım. Ardından şunu seçtim. Ardından şuradan şunu seçiyorum. Evet, şu şekilde bir parçamız oldu. OK diyorum. Evet, bir bağlantımızı ne yapmış olduk? Bir anlamda yapmış olduk. Şurada gerekli yumuşatmaları yapalım. Şöyle 3 birimlik bir yumuşatma yeter sanırım. Bu şekilde. Belki 5 olabilir. Evet, şöyle bir yumuşatma işlemimizi de gerçekleştirmiş olduk. Hemen renklendirmesini yapalım. Şuradan light red, hepsini light red, light red yaptım ama şu mesela şu kısmı farklı bir renk yapmak istiyorum. Orange red biraz koyu oldu. Bakın. Şu kısmında şu kısmı da yine orange red yaptım. Şu loft kısmını da orange red yapalım. Hepsi aynı olmasın çünkü. Şey kısmı da şuradaki ekstrüsyon kısımları da yine aynı olsun. Orange red. Evet. Bu şekilde modelimizi ne yapmış olduk? Oluşturmuş olduk. Şuradan burayı da pervaneyi de pervane kısımlarını da şey yapalım. Orange red yapalım. Evet. Bu şekilde oluşmuş oldu. Şu gövde kısmı sanırım şu olsa daha iyi olacak. Normal light red olsa daha iyi olacak.
Evet, şöyle şu şekilde, evet, gövde farklı, pervane farklı olmuş oldu. Şuradaki yumuşatmalarımızı da tabii oversheet yapalım. Evet, bu şekilde modelimiz oluşmuş oldu. Diğer bir çalışmada görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar değerli arkadaşlar.